Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çanta sapı yapımını göstereceğim. Kullanacağım malzemeler ip ve tığımız. 3 tane normal zincir çekiyorum. Tığıma ipi doluyorum. İlk baştaki delikten geçiyorum. 1 2. Sonra alttaki iki ipimi tığıma geçiriyorum. Doluyup iki tanesinden geçiriyorum. Sonra çeviriyorum. Tekrar aynı işlem. Aşağıdaki iki ipimden tığımı geçiriyorum. Döndürüyorum. Aşağıdaki iki ipimden tığımı geçirdim. Döndüm. Arkadaşlar hep aşağıdaki iki tane ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Makrome ipi olduğu için biraz zor geçiyor. Bu örgü dantel anglezde de örülüyor arkadaşlar. Aşağıdaki iki tane ipimden yavaş göstereyim. İkisini tığıma doladım, aldım. Çevirdim. Şu aşağıdaki iki tane ilmekten geçirdim. İpimi tığıma doladım ve geçirdim. Döndüm. Tekrar aynı şekilde döndüm. 1 2. Sap uzunluğumuz kendimize kalmış. Şöyle yakından göstereyim. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar.